İnsanlar üzerine Cumhuriyet Üniversitesi de veteriner şirketiyle aynı dönemde hemen geldiler, numune aldılar. Hocam biz bunu Cumhuriyet Üniversitesi'nde deneyelim dediler. Rektör yardımcısı
Sonuç ne oldu hocam? Sonucu ne oldu Cumhuriyet Üniversitesi?
anlattı. Devam edelim orada. Rektör yardımcımız sağ olsun evime kadar geldi, numuneleri aldı, gitti. Sonuç yukarıdan baskı geldi. Hala kullanamadılar. Bana dediler ki işte yukarıdan gelen arkadaş ismini vermeyeyim, yetkili, sizle de görüşecek dediler. Görüşmedi. Şimdi ben bu üniversitedeki arkadaşlara soruyorum, hocamıza, rektör yardımcımıza. Yukarıdan gelen bir baskıyla bir bilim adamı doğru bildiği şeyi nasıl yapamaz? Bu ne biçim bilim adamlığıdır? Oturduğumuz koltuk o kadar mı önemli? Sadece bu makam dünyada mı var? Bırakın bu makamları, öbür tarafta daha iyi makamlar var. Rahat bir şekilde vatana millete hizmet edin. Bir örnek vereyim de anlaşılsın bu koltukların nasıl doldurulduğu. İran'a gittim, İran'dan geliyorum. Gümrükten geçiyoruz. İran'dan Türkiye'ye günübirlik geçip karpuz getiren bir sürü vatandaş var. Türk vatandaşı günübirlik gidiyor. Oradan karpuz alıp geliyor. Bir sürü de karpuz var. Gümrükte bekliyoruz. Gümrük memurunun koltuğunda koskoca bir karpuz var. Gümrük memuru yok. Bekledik bekledik. Bir saat geçti. Gümrük memuru geldi. Hoş geldiniz Karpuz Bey dedim. Ne biçim konuşuyorsun dedi. Dedim deminden beri ben o koltukta karpuz görüyorum. Gümrük memuru görmedim ki. Onun için de artık şu koltuklara karpuz koymayalım. Koltuklara gerçekten liyakat sahibi, gerçekten bilim adamı, gerçekten Allah'tan başka hiç kimseden korkmayan, bu vatan sevgisiyle, millet sevgisiyle dolu insanları koyalım ve bu çalışmalar bir sonuç alsın. Şimdi yaptığım çalışmalara insanlar üzerinde denediklerimi geliyorum.
İnsanlar üzerinde denediniz mi? Ve denediyseniz nerelerde denediniz üstadım?
Evet, evet, koronavirüsü olan Mersin'de Kemerek'ten gitme tanışlar var. Mersin'e gitmiş, yerleşmişler. Oto tamirciliği yapıyorlar. Bir de onların amcası Kayseri'de Burada büyük bir firmada çalışıyor. Kurban Bayramı'nda dedim ki gelin, virüs yayılıyor, alın şu ilaçları. Günde 3 defa 3 gün süreyle gargara yapın, bir çay kaşığı. Enjekte falan yok. Sadece gargara olarak söyledim ki çünkü enjekte de kastan ve damardan verilebilir ama enjekteyi risk almasınlar çünkü kime vurduracaklar? Zaten hastanelerde izin vermiyorlar. Bunlara verdim. Hemen Mersin'den yeğenleri hasta olunca acilen otobüsünden oraya göndermişler. Açıp sorabilirsiniz. Üçüncü gün üçü de iyileşti. Bu sefer Kayseri'deki vatandaş kendisi korona oldu. Ona da gönderdim, o da iyileşti. Bu sefer yine baktım kendi kasabamda, kendi köyümde bu yayılacak. En azından dedim devlet sahip çıkmıyor. Ben sahip çıkayım şu çevremdeki insanlara. Camiden anons ettirdim ve herkese 100 mililitre verdim. Bütün ailelerin çocuklar dahil kullanmasını sağladım. Benim köyümde şu ana kadar hiçbir tane korona vakasına rastlanmadı.
Evet. Siz bunu söyledikten sonra ben de bir araştırma yaptım. Karacalar Köyü dışında Sivas'ın hemen hemen her köyünde korona vakası varken sadece Karacalar Köyü'nde bununla ilgili yok. Ben de bu dipnotu sevgili izleyicilerimize paylaşayım. Acaba doğru mudur diye özellikle araştırdım. Sadece Karacalar Köyü'nde vakaya rastlanmıyor. Evet üstadım, devam edin, buyurun.
Evet, ilacı kullanan hiç kimse de koronavirüsüne rastlanmadı. Ben bunu daha önce de belirtmiştim. Emniyet mensuplarımıza, doğuda görev yapan askerlerimize gönderdim. Orada kullananların hiçbirinde, canlı yayına bağlanabilirler, hiçbirinde koronavirüs yok.
Yani siz TSK mensubu şu anda görev yapan, silah altında olan Mehmetçiklere gönderdiniz, kullandılar ve orada da hiçbir koronavirüs vakasına rastlanmadı.
Kullanmıyor, rastlanmadı. Kullananların hiçbirinde rastlanmadı. Kullanmayan bir bloku karantinaya almışlardı. Dedim hemen onlar da kullansın. Aldığım sonuçlar onlarda da olumlu.